bu milletvekilinin hanımıyla Erdoğan aradan ve yine doğru anlatılmayan konuşmaya. Erdoğan sol yaşam tarzının ve sol akidesinin tehlikesine dikkat çekti. Çocuk mu, köpek mi çatışması. Erdoğan milletvekilinin hanımına kaç çocuğunuz var diye sordu. Milletvekili bir tane efendim deyince olmaz, on olsun, 15 olsun dedi. Buyurun izleyelim. Doktor'a <laughs> biraz kariyer. Olmaz ya bu işte kariyeri çocuk da olmaz. Doktoray bitirdik bile. Allah'tan isteyelim. Devam. Çocuk çok önemli. Bak. Kariyeri çocuk önemli. Beş tane, on tane, on Türkiye'nin akıbeti doğuma bağlı. Yani Türk milleti doğurursa Türkiye adındaki bu devlet devam eder. Telli doğum olmazsa Türkiye yok olacak. Bu hakikati açıkça söyleyelim ki, ölüp Allah'ın huzuruna gidince kimsenin mesuliyetini taşımayayım. Bu milletvekili ve hanımı mesela Allah hayırlı uzun ömür versin onlara ama sonuçta hepimiz yaşlanacağız. Bize ve devlete kim sahip çıkacak? Bir devletin halkı hepsi yaşlı olursa hem ekonomi hem ordu hem devlet zayıflar. Genç bir millet gelir toprağı da devleti de ele geçirir. Türkiye'nin doğum oranları böyle devam ederse tehlike çok büyük. Normalde Türkiye hükümetinin Türk milleti neden doğurmuyor diye incelemesi gerekir. Suriyeliler fakirler ve doğuruyorlar. Suriyeliye neden beş çocuk doğurdun diye sorsan Allah bize rızık veriyor der. Sonra kimse benden daha fakir büyümemiştir. Hem fakir bir ailede hem de yetim büyüyen biriyim ben. Fakiriz, iş imkanı yok vesaire diyorlar. Bu lafların hepsi iman eksikliğinden geliyor. Allah'a rızkın ondan geldiğine iman ediyoruz diyoruz ama fiiliyatta bunlara iman ediyor gibiyiz. Benim ne param, ne dayım, ne de torpilim vardı arkadaşlar. Her problemimi sadece Allah'ın yardımıyla çözmek zorundaydım. Ve ben çok da iş değiştirdim memuriyet falan tarzı işlerde hiç yapmadım. Hatta beraber işe başladığımız arkadaşları televizyonda görünce, 20 senedir aynı yerde aynı işi yapmaya nasıl sıkılmıyorlar diye kendi kendime şaşırıyorum açıkçası. <laughs> Neyse, çok konuştuk. Yeni Türkiye hükümeti ve Erdoğan'ın bu konuyu araştırması lazım. Erdoğan yıllardır 3 çocuk doğurun, 5 çocuk doğurun diyor ama Türkiye'de iki teori savaşmakta. Çocuk teorisiyle köpek teorisi. Şu an itibariyle Türkiye'de köpek teorisi galiba. Bu arada ve köpek teorisinin sonucu olarak Türkiye'yi köpekler bastı. Hatta Türkiye'de köpekler çocuklardan daha önemli. Hatta Türkiye Meclisi derin devletin yani solcuların baskısıyla birlikte köpeklerin sokaklarda olması yönünde kanunlar çıkarttı. Köpekler sokaklarda çocukları, kadınları parçalıyor. Türk hükümeti de hiçbir şey yapmıyor. Adeta Türk insanı ve Türk çocuğu değersiz. Çünkü solcular, köpekler Türk insanından ve Türk çocuğundan daha önemli diyorlar. Onlar böyle diyor. Normalde basit bir kanunla köpeklerin şehirden çıkarılması gerekirdi. Türkiye'de bu köpekler için boş bir arazi mi yok sanki? Bunları dişi erkek ayrı olarak şehir dışında tel örgülü geniş bir araziye koy, bütün Türk insanı rahat ve güven içinde yaşasın. Ama önemli olan Türk kadın, Türk çocuğu değil. Derin devlet bunlara özel kanun çıkarıyor ve ödenek ayırtıyor. Türkler köpekler için de vergi vermiş oluyor. Ve bakıyorsunuz solcular Suriyeli insanların atılıp denizde boğulmasını talep ediyorlar. Tek suçları Müslüman olmak. Sonra aynı solcular köpeklere özel kanun istiyorlar. Aynı solcular çocuk doğurmayın, ekonomik kriz var diyorlar. Ama aynı zamanda köpekleri besleyin diyorlar. Hiç çocuk doğurmayıp da evinde 3-4 köpek besleyenler var. Bu köpeklere harcayacağın para ve enerjiyi bir tanecik çocuğa harca. Yani köpeklerin de insan kadar masrafı var öyle değil mi? Hükümetin köpek değil çocuk sahibi olun diye propaganda ve bu konuda araştırmalar yapması gerekir. Bakın, Yunan menfaatleri için konuşmaktan artık bir Yunan partisi haline gelmiş olan CHP, köpek heykelleri de yapmaya başladı. Köpek severlik, doğum karşıtlığı vesaire her şeyle bütüncül bir ideoloji bu. Solcuları sadece Erdoğan'a ve AK Parti'ye muhalif olanlar zannetmeyin, asla, asla. Din, din, düşünce, Türkiye'nin dış menfaatleri, köpek, çocuk ikilemi vesaire. Her konuda Türkiye'ye muhalifler. O yüzden Türkiye hükümetinin eğitim sistemini elden geçirmesi lazım. Çünkü daha önceki videomda birinci sınıf kitaplarının Türk çocuğuna köpek beslemeyi özendirdiğini göstermiştim. Mutlu aile 3-4 çocukla kardeşlerle olur deyince köpekler olur fikri veriyor. Eğitime medya gözden geçirilmeli. Hastaneler, doğum hastaneleri kadınların rahmini alarak doğumdan men ediyorlar yani kadın tek çocuklu olmanın yanlış bir karar olduğunu anlasa bile dönüşü olamıyor. Rahminin alınmasını çok ağır tıbbi şartlara bağlayan, dışarıdan para alarak bunu tavsiye eden doktora hapis yolu açan kanun çıkarılmalı. Yani böyle olmadı. Çünkü kadınların rahmini alma karşılığı, yabancı devletten para alan doktorlar var Mısır'da bu oluyor. Son olarak gelelim Türk gençliğine. Türk gençliği hükümetin ihmali sebebiyle tamamen Solcu olarak yetişiyor. Buna özel video yapacağım. Çünkü hükümet siyasi mücadeleden gerçek altyapı olan aklı unutuyor. Türk aklı ne yazık ki hala işgal altında. En basit delili, doğumun azalması, kontrolsüz köpek sevgisi vesaire. Umarım mevzu anlaşılır.